Dünyanın çeşitli ülkelerinde birbirinden ilginç yasaklar var. Ancak bu yasakların bazıları gerçekten duyanları fena şaşkına çeviriyor. Sifon çekmenin yasak olmasından tutun da boğulanı kurtarmanın yasak olmasına kadar binlerce, milyonlarca ilginç yasaklar var. Ama tüm bu yasakların en ilginci Norveç'in Svalbard vilayetindeki bir kasabadan. Bu kasabada ölmek ve hatta doğmak yasak. Evet, yanlış duymadınız. Bu kasabada ölemezsiniz ve doğum yapamazsınız. Kuzeyde 78. paralel üzerindeki Longyearbyen kasabası Norveç'in kuzey sahili ile Kuzey Kutbu arasında Svalbard takım adalarının birinin üzerinde. Kasaba bir dağın eteğindeki rüzgara korunaklı vadiye inşa edilmiş küçük ahşap evlerden oluşmaktadır. Bu kasabadaki bu dünyanın en ilginç yasağı diyebileceğimiz yasağın sebebine gelince, bir dönemi kasıp kavuran İspanyol gribi Svalbard'da yaşayan insanlara da bulaşmış ve bu dönem ölen kişiler bölgedeki mezarlığa gömülmüşler. Yıllar sonra adada yeniden İspanyol gribi görülmeye başlanmış. 1917'de çıkan bir salgında nüfusun önemli bir kısmının ölmesi yüzünden yapılan araştırmada ise bu virüsün sebebinin 70 yıl önce mezarlığa gömülmüş bir ceset olduğu ortaya çıkmış. Sonradan anlaşılmış ki gömülen kişiler buzun altında olduğu için vücutlarında yer alan mikroplar ölmüyor ve bulaşa devam ediyormuş. Bu nedenle bölgedeki mezarlarda taşımışlar. Bir de bölgede zeminin neredeyse her zaman buz olduğu düşünülürse birini de gömmek zaten imkansız. Aşırı soğuklar sebebiyle çürümeyen bedenler yerel halkta salgın hastalık korkusu uyandırıyor. Tüm bu nedenlerden dolayı 1950 yılında kentte ölmek yasak diye bir karar almışlar. Bu durumda ölmek üzere olanlar ne yapıyor diye aklımıza bir soru gelebilir. Aşırı hastalanırsanız ya da yaşlanırsanız sizi Norveç'te başka bir şehre taşıyorlar. Gerçekten ilginç ama haklı bir sebep diyebiliriz. Bu kasabada ilginç olan başka bir şey de kişilerden daha çok kutup ayıları olması. Bu nedenle insanlar sürekli silah taşırlar. Üniversite 1. sınıfa başlayan öğrenciler daha ilk eğitim gününde kutup ayısı nasıl vurulup öldürülür onu öğrenirler. Dünyanın en ilginç birinci yasağı bu kasabadan, hatta ikinci yasağı da yine bu kasabadan diyebiliriz. Yine bu kasabada doğum yapmak yasak. Acil bir durum olmadıkça Svalbard takım adalarında doğum yapmak yasak. Kadınlar hamileliklerinin 8. ayından sonra Norveç'in bir şehrine gönderiliyorlar. Sebebi ise adaya başka şehirlerden gelen kişilerin doğum yaparak adada oturmaya hak kazanmasını engellemek.